Bugün itibarıyla Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'nin Avrupa'da başarılı olması için şu anki kadrolarına on tane, on tane çok net oyuncu koyması lazım.
Onar tane hatta işte.
on, onar tane yani.
on, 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 otuz kişi.
Beşiktaş, Fener, hele Beşiktaş on iki tane. Galatasaray seneye eğer Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak istiyorsa yedek kulübesi var ya, Sanchez'in orada rahatsızlık duyması lazım yedek kulübesindeki oyuncu için. Abdülkerim'in double rahatsızlık duyması lazım.
Forma mücadelesi.
Evet. Olamaz. Olamaz. Ya bu, ben Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'de en fazla oynamış oyunculardan biriyim. Yardımcı hocalıkta Şampiyonlar Ligi'ni çok net bilen biriyim. Eğer Şampiyonlar Ligi'nin e, kurası şekilde direkt katılıyor. İlk sekize girmen için yedek kulübesinin sahadaki ilk on biri rahatsız etmesi lazım. Tabii ki şimdi Galatasaray şampiyon falan ama Galatasaray bugünden itibaren Ocak ayında gruptan nasıl çıkarın transferlerini yapması lazım.